Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan Hoca'nız. Sevgili arkadaşlar, bugün ispat köşemde yine harika, basit, anlaşılır ispatla karşınızdayım. Arkadaşlar gerçekten bakın çok basit, çok tatlı, çok seveceksiniz arkadaşlar. Bu ispatları bilmeniz size formülleri arkadaşlar çok gerek duymamanızı sağlar. Arkadaşlar hepimiz bunları kullanıyoruz ama nedenini bilmiyoruz. Belki içimizden ya neden sonra şunu diyoruz, ya boş ver ya ezberle gitsin diyoruz. Arkadaşlar tamam ezberleyelim ama bunları bilelim, çok basit arkadaşlar. Bakın bir kirişler dörtgeni arkadaşlar, bir çemberin içerisinde bir dörtgen varsa biz buna kirişler dörtgeni diyoruz. Buralar tabi buralara değmek zorunda. Şu karşılıklı açıların toplamı X ile Y'nin toplamı arkadaşlar, mesela burası alfa ile şey A ile B olsun. A ile de B'nin toplamı yüz seksen derece. Yani bununla bunun toplamı yüz seksen derece. Neden? Arkadaşlar sebebi şu, çok basit. Şimdi biz çevre açıyı daha önce ispatlamıştık arkadaşlar. Bakın şu, şu C'den çıkan doğruya bakar mısınız? Bakın C'den çıkan doğru bir buraya gidiyor, bir de buraya gidiyor. Bu kiriş. O zaman burası çevre açı. Y ise arkadaşlar şurası, yani şuradan şuraya kadar iki Y değil mi arkadaşlar? iki Y. Yani burası Y ise her zaman şu yayın ölçüsü iki katıdır. Tamam, güzel. Hocam peki şuradan çıkan kirişlere bakın arkadaşlar. Şurası X ise o zaman şurası da şurası da iki x değil midir arkadaşlar? iki x'tir. Peki bu çember üç yüz altmış derece olduğuna göre iki x ile iki y'nin toplamı arkadaşlar iki x ile iki y'nin toplamı üç yüz altmış derece değil mi? Bakın üç yüz altmış derece. Her tarafı ikiye bölün. X ile y'nin toplamı ne çıktı? Arkadaşlar yüz seksen derece çıktı. İşte arkadaşlar hep kullandığımız basit bir ispat. Bazen öğrenciler şunu diyordu. Hocam kirişler dörtgeni mi yüz seksendi? Neydi karşılıklı açılar? Arkadaşlar ezberlemenize gerek yok ki. Burası y ise şurası iki y. Şurası x ise şurası iki x. üç yüz altmış derece olduğunu biliyorsunuz hepsinin toplamı. Alın size x ile y'nin toplamı yüz seksendir. A ile B'nin toplamı yüz seksen derecedir. Aynısını burada da yapabilirsiniz. iki A iki B dersiniz. Aynı ispat geçerli. Şimdi arkadaşlar bir timsahın ağzında bir top varsa şöyle bir özellik var arkadaşlar. Hep kullanıyoruz. Şuradaki alfa açısıyla şu yayın ölçüsü, şu yayın ölçüsü B arkadaşlar B yüz seksen derece oluyor. Neden? Hocam neden bu yayla şu açının toplamı yüz seksen oluyor? Hiç düşündünüz mü? Arkadaşlar bakın çok basit. Biz şunu biliyorduk arkadaşlar. Eğer arkadaşlar timsahın ağzında bir top varsa ama tabi buralara değmek zorunda. Şurayla şuranın eşit olduğunu biliyorduk. Bunun da ispatını yapacağım arkadaşlar. Bakın burayla bura eşit. Buradan geç, e, ilerleyelim. Peki tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bir timsah ağzına topu almışsa tamamen şuraları da değilse hemen burayla bura uzunluğu eşittir. O zaman gelin biz sizle şurayla şurayı birleştirelim. Birleştirdik mi? Süpersiniz. Birleştirdik. A üçgen oluştu. A, B, C üçgeni. Arkadaşlar şu B, bu yayın ölçüsü B ise şu açı, şu açı nedir? Sevgili arkadaşlar yarısı değil midir? Beta bölü iki değil midir? Beta bölü ikidir. Peki şurası A arkadaşlar burası B ise bakın bu kenarla bu kenar eşit olduğuna göre burası B, B bölü iki ise ikizkenar üçgen zaten bu. Burası da B bölü ikidir.
Peki bu üçünün toplamı arkadaşlar, yani alfanın beta, bakın alfa artı şu açı beta bölü iki artı bu beta bölü iki toplamı, üçgenin iç açıları toplamı kaç derece arkadaşlar? yüz seksen. yüz seksen derece olduğunu biliyorsunuz. E o zaman burada ne oldu arkadaşlar? Alfa artı beta, bakın ne çıktı? yüz seksen derece oldu, gözüktü ve ispatı bitmiştir arkadaşlar. Peki, peki hocam siz bunu daha önce göstermemiştiniz. Şuraların eşit olduğunu göster. O zaman da şöyle yaparız. Tamam, buraların eşit olduğunu bilmeyelim. E buraya beta derim. E bu çevre açının ispatını yapmıştım. Burası B ise burası B bölü iki. Burası B ise burası da B bölü iki. Yine üçgenin iç açıları toplamı yüz seksenden harika bir ispat yapmış olurum. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Enerjik olun. Her zaman gülün. Hoşça kalın.